Artı 5 yazıyorum. Tamam mıyız? İnşallah, Allah razı olsun. Usta nasıl, var mı bir şey? He? İnşallah kazanalım, yeni Zonguldak'a devam edelim istiyoruz. Sağ olun. Hayırlı işleriniz olsun. Amin inşallah. Hanım eli değmeyen bir işin başarıya ulaşması mümkün değil. O yüzden 31 Mart'ta Ömer Selim Alan'a mührü vurun ki biz de yola devam edelim inşallah. Değil mi? İnşallah daha da iyi olacak. Daha da iyi olacak inşallah. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Daha çok alalım ki daha çok hizmet edelim. Yarım kalmasın. Derdimiz o. Hayırlı işlerin olsun. Allah yardımcınız olsun.
Ama bu yolları çok güzel gözüküyor. Lastikler patlamıyor. Çiviler batmıyor.